Hoş geldiniz. Bugün el böreği yapacağız. Kahvaltıya da yapabilirsiniz veyahut da ikindi çayına da yapabilirsiniz. Çok güzel bir börek oluyor. İlk önce böreğimizin hamurunu yoğuracağız. Biraz 5-10 dakika dinlenmesi gerekiyor. Hatta bir yarım saat vaktiniz varsa dinlendirebilirseniz daha güzel olur. Bir fincan süt katıyoruz. Bir fincan yoğurt. 2 tane yumurtamız var. Ve bir yemek kaşığı da sirkemiz var. Onu da katıyoruz. Kabartma tozumuz ve tuzumuz var. Onu da şimdi onu katınca katacağım. Kabartma tozumuzla tuzumuzu da katıyoruz. Şimdi yumuşak bir hamur yoğuracağız. Evet, ben göz kararı hep unumu katarım, yoğururum. Şimdi ölçeceğim su bardağıyla. Kaç su bardağı koyduğumu size söyleyeceğim. Unumuzu yoğurduk. Ben böyle bir damla sıvı yağ aldım. Elime çok yapışıyor diye. İçinde yağ olmadığı için insanın eline yapışıyor, yumurta da olduğu için. Birazcık bir damla yağla toparlayabilirsiniz. Yine de elime çok yapıştı. Şimdi bu hamurumuzu ben peynirli içle bunu hazırlayacağım. Bu böreği istediğiniz içle yapabilirsiniz. Kıymayla da yapabilirsiniz. Patatesli içle de yapabilirsiniz. Ben bugün peynirli içle hazırlayacağım. Peynirimi hazırlayana kadar bir 5-10 dakika bu hamurum dinlensin. Evet, peynirli içimizi hazırladık. Dediğim gibi kıymalı içle de yapabilirsiniz. Patatesli içle de yapabilirsiniz. Pırasalı, her ıspanaklı bütün içlerle yapabilirsiniz. Peynirimizi kenara alıyoruz. Unumuz var açmamız için. Ve hamurumuz dinlendi 5-10 dakika. Şimdi bunu hem böyle küçük küçük de açabilirsiniz. Şöyle. Bu kadar büyüklükte alıp veyahut da bu hamuru ikiye bölersiniz, üçe bölersiniz. Büyük bir yufka açıp şöyle bir kaseyle yuvarlak yuvarlak öbekler çıkarıp peyniri içten koyup katlayabilirsiniz. Ben size ikisini de göstereceğim. Şimdi ilk önce birkaç tane küçükten yapacağım.
Hamur yumurtalı olduğu için yapışıyor. İyice unlamanız lazım. Evet, bu kadar yeterli. El böreği yani böyle küçük küçük açılır. Eskiden hep böyle küçük küçük açarlardı. Şimdilerde büyük açıp birleştiriyorlar. İyice bastırıyoruz ki yağda kızartırken açılmasın. Evet, böyle hazırlıyoruz. Yufka açmayı bilmeyenler için bu çok kolay. Çünkü büyük açılmıyor. Açtıklarınızı da bir sofra bezini 3-4 kat masanın üzerine serin. Onun üzerine alabilirsiniz. Sofra bezinin üstünde yapışmaz. Biraz da unladığımız için. Çok ince de yapmıyoruz. Çünkü yağda kızaracağı için. Evet, böyle. Ben genellikle böyle küçük küçük yapıyorum. Büyük açmıyorum yani. Evet, ben biraz eldenimi küçük almışım. Yani hamurumu, yufkam küçük oldu. Ama büyük de açabilirsiniz. Açtıktan sonra bununla böyle bir kase yardımıyla böyle iz çıkararak, kasemi kaldıramıyorum. Evet, böyle parçalar çıkartıp öyle de yapabilirsiniz. Ama inanın öyle küçük küçük elde yapmak daha kolay oluyor. Evet, böyle de. Evet, böyle içine koyuyoruz ve aynı şekilde katlıyoruz. Ama tek tek yapmak daha kolay ve daha pratik. Evet, böyle.
Böyle daha güzel oluyor. Daha hoş görünüyor. El böreklerimizi hazırladık. Benim 28 tane 29 tane çıktı. Şimdi kızgın yağımıza atıp kızartıyoruz. Böyle hareket ettirirseniz de güzel kabarırlar. Eskiden annelerimiz hiç kabartma tozu katmıyorlardı. Böyle yağ üstüne üstüne veriyorlardı. Şöyle o öyle güzel kabarıyordu. Böyle yağ üstüne üstüne veriyorlardı. Görüyor musun? Hemen kabarıyor üstüne verdiğimiz zaman. Evet, bir tava böreğimi kızarttım, ikinci tavaya attım. Dediğim gibi eğer peyniri böyle eriyip çıkmazsa hiç sıkıntı olmuyor. Peynir eriyip süzüldüğü zaman biraz sıçrama olayı oluyor. İnan çok yağ da çekmiyor. Evet, el böreklerimizi kızarttık. Servis tabağımıza da aldık. İnanın çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Yağ da çok çekmiyor. Sadece işte peynir eriyip eğer yağ sızarsa o biraz sıkıntı oluyor. Ona göre peynir kullanın. Siz de yapar yerseniz şimdiden size de afiyet olsun.